Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık turşu tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Malzemelerim yeşil domates, kornişon salatalık, havuç, kelek, limon ve orta boyda turşuluk lahana. 3 baş sarımsağım var. Onları da şu şekilde hazırladım. Havuçlarımı güzelce yıkadıktan sonra şöyle bir aparat yardımıyla verev şekilde yan yan kesiyorum. Evet arkadaşlar, havuçlarımı doğradıktan sonra şöyle keleklerim var. Bir kısmını doğradım. Keleklerimizi alırken küçük olanlarını tercih edelim. Onlar çekirdeksiz oluyor. Ben küçük bulamadığım için bu şekilde büyük aldım. Çekirdeklerini bıçak yardımıyla çıkarıyorum. Keleklerimi de bu şekilde hazırladım. Şimdi yeşil domateslerimi doğruyorum. Domateslerimi güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra şöyle baş kısımlarındaki yerleri alıyorum ve elma dilimi şeklinde doğruyorum. Salatalıklarımı daha öncesinden yarım saat kadar suda beklettim. Daha sonrasında bir güzel yıkadım. Malzemelerimizin güzelce yıkadığımızdan emin olalım. Salatalıklarımın iki tarafının baş kısımlarını bu şekilde alıyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimin hepsini hazırladım. Şimdi turşuluk lahanalarımı doğruyorum. Lahanamızın yapraklarını aldıktan sonra orta kısmını doğruyoruz. Turşumuzda sert olan kısımları daha güzel oluyor. O yüzden orta kısımlarını doğramaya dikkat edelim. Lahanalarımızın hepsini bu şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de limonlarımı dilimliyorum. Limonlarımı bu şekilde dilimliyorum. Limon koymamızın sebebi turşumuzun çok çabuk erimemesi. Dilerseniz limon tuzu da koyabilirsiniz. Ben limon koymayı tercih ettim. Malzemelerimi doğradıktan sonra turşumun yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle 8 kiloluk kavanozum var. Kavanozuma ilk olarak salatalıklarımı koyuyorum.
Salatalıklarımı kavanozumun en altına bu şekilde yerleştiriyorum. Salatalıklarımın bir kısmını koydum. Daha sonra havuçlarımı koyuyorum. Şöyle verev şekilde doğramış olduğum havuçlarımı bir miktarını koyuyorum. Şöyle fazla yer kaplamaması için elimle düzeltiyorum. Havuçlarımı da koyduktan sonra domateslerimi koyuyorum. Domateslerimin de yarısını olacak şekilde koyuyorum. Her malzemeyi koyarken şöyle elimizle düzeltmeye dikkat edelim ki fazla yer kaplamasın. Şimdi lahanalarımı koyuyorum. Mutlaka lahanayı koyarken elimizle sıkıca bastıralım ki yer açılsın. Lahanamı koyduktan sonra keleklerimi koyuyorum. Keleklerimin de yarısını koyduktan sonra domateslerimden koyuyorum tekrar. Salatalıklarımdan koyuyorum. Şöyle aralarına limonlarımdan koyuyorum. Son olarak da lahanalarımdan koyuyorum. İlk kavanozumu hazırladım. Şimdi ikinci kavanozumu hazırlıyorum. Bu kavanozum 2,5 litrelik. Kavanozumun en alt kısmına salatalıklarımı koyuyorum. Diğer turşumuzu hazırladığımız gibi yapacağız. Daha sonra lahanalarımdan koyuyorum. Şöyle limonlarımdan koydum. Daha sonra domateslerimi ilave ediyorum. Havuçlarımdan koyuyorum.
Diğer kavanozumu hazırladığım gibi hazırladım. Şöyle sırası size bağlı, karışık da koyabilirsiniz malzemelerinizi. Şöyle son olarak da domateslerimden koydum. Evet arkadaşlar, ikinci kavanozum da hazır. Şimdi sirkeli karışımımızı hazırlayabiliriz. Şöyle kavanozlarıma hazırlamış olduğum sarımsaklarımdan koyuyorum. 3 baş sarımsağım vardı. Onları şöyle göz kararı kavanozlarıma koyuyorum. Şöyle uygun bir kasede sirkeli karışımımı hazırlıyorum. Sirkeli karışımımı ilk olarak 8 litrelik kavanozum için hazırlıyorum. 8 litrelik kavanoz için her bir litreye bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Daha sonra her bir litre için yarım çay bardağı sirke ilave ediyorum. Turşuyu sirkeli seviyorsanız eğer her bir litre için bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Turşum için üzüm sirkesi kullandım. Tuzumuzun erimesi için şöyle çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. İlk kavanozumuzun sirkeli suyunu hazırladım. Şöyle kavanozumun üzerine aktarıyorum. Diğer kavanozumun da sirkeli suyunu aynı şekilde hazırlıyorum. Kavanozum 2,5 litrelik olduğu için 2,5 yemek kaşığı kaya tuzumdan koyuyorum. Her bir litre için yarım çay bardağı sirke koyuyorum. Ve tuzumuzun erimesi için şöyle karıştırıyorum. Daha sonra kavanozumun üzerine sirkeli karışımımı koyuyorum. Turşum için suyumu kaynattım ve soğuttum. Soğuyan suyumu turşularımın üzerine koyuyorum. Eğer kaynatılmış suyunuz yoksa içme suyu da kullanabilirsiniz. Hazır su. Kavanozlarımın her ikisini de bir parmak boşluk kalacak şekilde suyumu doldurdum. İçerisine şöyle ikişer adet küp şeker koyuyorum. Turşumuzun tadını dengeliyor.
Son olarak da kapaklarını kapatıyorum. Kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapattığımızdan emin olalım ve şu şekilde ters çevirelim. Turşularımı 3-4 saat kadar böyle beklettikten sonra kapakları üste gelecek şekilde ters çevirelim. Bu videomda sizlere kış hazırlığı olarak karışık turşu tarifi verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.